Herkese merhaba buralar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Minecraft'ta gördüğünüz gibi ıssız adadayız arkadaşlar. Etrafımız tamamen sularla dolu arkadaşlar ve gördüğünüz gibi buradayız. Ve buradaki eşyalarla arkadaşlar hayatta kalmaya çalışacağız ama gördüğünüz gibi otuz saniyede rastgele bir eşya kazanacağız ve kazandığımız eşyalarla hayatta kalmaya çalışacağız. Halı geldi arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi şu sandığımıza bir bakalım. Oo, meşe yaprakları ve meşe tahta. Bir dakika, yapraklar ve tahta var arkadaşlar. Şu tahtalardan bir tane çalışma masamızı yapalım. Aynen, çalışma masamızı şuraya bir koyalım. Daha sonrasında da inceltilmiş yapıp adamızı bir genişletelim arkadaşlar. Zaten rastgele eşyalar otuz saniyede gelmeye devam ediyor. Evet, elli dört tane oldu. Bakalım ne gelecek arkadaşlar. Ve yün geldi. Gördüğünüz gibi bir tane rastgele yün geldi arkadaşlar. Biz adamımızı birazcık genişletelim tahtalarla şöyle. Zaten şuradan hızlı bir şekilde balık avlamaya başlayabiliriz. Tahtaların hepsini götürdük. Ağaç fidanın içinde rastgele bir tane toprağın gelmesi gerekiyor ama suyun içine dalarsak belki suyun içinden toprak çıkartabiliriz. Evet, çok güzel ilerliyoruz. Bakalım güzel bir tane daha yün gelirse yatak da yapabiliriz arkadaşlar. Bu ıssız adada. Evet, şöyle hızlıca şurayı şöyle genişletiyorum. Bütün tahtaların hepsini çevirdim arkadaşlar, genişletiyorum. Oo, adanın altında bir sandık daha var, gördünüz mü? Bir dakika, onu nasıl alacağız? Balta yapmadık. Keşke bir tane balta yapsaydık. Ah be, sandığın altında. Bir dakika, bunu kırarsak onun içinde ne varmış bakabiliriz. Yumurta geldi bir tane, Enderman çağırma yumurtası. Evet, otuz saniyede arkadaşlar yepyeni bir eşya geliyor. Şimdi şöyle hızlı bir şekilde şuradaki sandığa bir bakalım, içinde ne varmış. Aha, sandık nerede be? Sandık aşağıda görünüyor. Oo, tam şuranın hizasında, aynen. Şuradan şöyle çıkarsak şurada. Çalışma masasının tam altında. Gördüğünüz gibi demirci masası geldi, onu da koyalım. Evet, şunun altında arkadaşlar sandık varmış suyun altında. İyi ki düştük. Evet, hala bulamadık ama sandığı. Aha, sandık burada. İşte bu. Hem de balta yapacak, gördüğünüz gibi yeni ağaç çıktı. Merdiven. Oo, burası merdiven şeklindeymiş. Kırmamıza gerek yokmuş. Tamamdır. Şunu koy gitsin. Çalışma masasını koy gitsin. Sandığı da buraya koyalım. Şimdi hızlı bir şekilde. Aha, ne geldi? Işık taşı tozu geldi. Şuna bakalım. Oo, iki tane toprak, meşe. Bir dakika, tekrar ağaç, olta. Tamamdır. Bu adada hayatta kalmak için bütün malzemelerimizi biriktiriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi meşe yapraklarından şimdi birazdan ağaç fidanı düşürmeye çalışacağız. Evet, şu dört taneyi de dikelim şuraya şöyle. Tamamdır. İki tane toprak. Artık topraklarımızı şöyle arkadaşlar, birini oraya birini buraya. İki tane farklı yere ağaç dikeceğiz çünkü. Şimdi şunlardan fidan düşürmeye çalışacağız. Evet. Burada hayatta kalmak için ağaç. Oo, bir tane çıktı bile. Orman ağacıyla uğraşmayalım. Bir dakika, biz meşe. Aynen, ilk başta da meşe çıkmıştı. Meşeyle yapmaya çalışalım. Meşe çok önemli. Tamamdır. Rastgele eşyalar gelmeye devam ediyor. Gördüğünüz gibi bu geldi arkadaşlar. Şimdi bizim bir tane Enderman ama kılıç yapmak için de hayatta kalmak için o bir tane çıktı. Buraya dikelim gitsin. Şimdi şunu da şöyle yapacağız.
İşte bu. Şimdi toprağı suyun içine çıkartabilir miyiz? Kürek yapıp suya dalarsak arkadaşlar. Ama nefesimiz yetmeyebilir. Evet, suda nefes alma iksiri gelebilir belki şansımıza. Şöyle hızlıca. Evet, şulker kutusu geldi gördüğünüz gibi. Tamamdır. Şimdi bunun içine arkadaşlar şunları koymayacağız. Şuraya bir fidan daha çıktı. Şuraya dikelim gitsin. Şimdi merdiveni ters koyabilir miyiz şuraya? Aynen böyle ters koyalım. Şurada da zaten meşe tahta. Bir dakika, şöyle üç tane. Evet, şuraya da şöyle yaparsak tamamdır. Şu sırayı da fulllediğimiz anda arkadaşlar çok güzel olacak. Evet, hayatta kalmaya çok güzel başladık arkadaşlar ve ilerliyoruz. Rastgele eşyalarımız gelmeye devam ediyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Buraya diziyorum ama işimize yarayan güzel bir eşya geldi mi? Hızlı bir şekilde arkadaşlar şöyle oltayla yemek tutmaya başlayacağız ama ondan önce arkadaşlar şu ağaçları da inceltilip dizmeye başlanabilir. Adayı çünkü büyüttüğümüz anda şöyle hızlıca zaten toprak bulmak için de bir dakika otuz iki tane dursun, bir suya dalalım. Evet, suyun içinde ne var bakalım. Şimdi suyun içinde kum var. Şunları toplarsak bunları pişirebilir miyiz? Bizim taş bulmak için aşağıya inmemiz gerekiyor. Aynen, bunun altında arkadaşlar taş var mı bilmiyorum. Boğulacağız. Balık avlayabiliriz. Aynen. Evet, suya bir daha dalacağız arkadaşlar. Ağaçlar büyüdü zaten. Akşam oluyor. Olamaz. Bir dakika, bu işimize yaramaz. Sarı yün bir tane var. Ah be, şunların içine bir koymaya başlayalım. Şunu bir koyalım gitsin. Bunu koyalım gitsin. İki tane oldu, bunu koyalım. Ağacımız sınırsız, oltamız var. Şunları çevireceğiz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şunu hemen çevirelim. Evet. Aha, meşe tahta bu değil, tamam, ismi farklı. Şöyle ışık taşı tozu. Lamba yapmak için dört tane lazım arkadaşlar. Enderman çağırma yumurtasını şuraya bir koyalım. otuz saniyede yeni eşya geliyor ama gördüğünüz gibi akşam oldu. Bizim o zaman odun kömürü yapmak için de fırına ihtiyaç var. Taş hiç bulamadık. Ah be, karanlıkta kaldık. Olamaz, gerçekten çok karanlık. Ne yapacağız bilmiyorum. Fidanlar zaten büyüyor arkadaşlar. Ağaçları topluyorum ama şu anda çok karanlık. Gördüğünüz gibi karanlıkta kaldık. Taş bulamıyoruz. Taş bulmak için aşağıya inmem gerekiyor. Nefesi tutacağız ve kumları kıracağız arkadaşlar. Kendimize bir tane kürek yapalım. Şu çubuğu şuradan alalım. Suya dalacağız arkadaşlar. Akşam olduğu için şöyle. Şuraya bir tane fidan dikeceğiz. Şimdi fidanlarımız artık var. Kapı geldi gördüğünüz gibi. Ev yapımına başlarız. Şunları dizip adayı büyüteceğiz. Ama biz ilk önce bir kürek yapalım. Evet, şöyle bir tane küreğimizi yapalım. Ve suya bir dalalım hızlıca arkadaşlar. Aynen, şuraya dalacağız. Oradan taş çıkartmak için. Oo, şunları toplarsak yemeğimiz de olur. Aynen, bunları bir toplayalım. İşte bu. Şunları şöyle hızlıca toplayalım arkadaşlar. Tamamdır. Bunlardan çok güzel yemekler yapabiliriz. Şuna baksanıza, suyun içinde yüzüyorum ve nefesim gitti arkadaşlar. Şöyle bir çıkalım. Evet, fırınımız olduğu anda bunları pişirdiğimiz anda bunları yiyebileceğiz ama bir dakika, keşke kaplumbağa kaskımız olsaydı. Şöyle hızlıca bir gidelim arkadaşlar. Evet, adamız bayağı bir karanlık oldu. Elma düşmüş bir tane. Aha, somon çağırma yumurtası meşale. Şu meşaleyi şuraya bir koyalım. Oo, adamımızı çok güzel aydınlattık. Sabaha kadar arkadaşlar. Evet, elmamız da var, tamamdır. Şimdi aşağıya dalıyorum artık çünkü su yosunu da topladık arkadaşlar. Çok güzel oldu. Evet, hızlıca dalıyorum artık. Evet, nefesimiz gidene kadar birazcık uğraşacağız. Aha, demir parçası mı çıktı acaba?
Tamamdır. Taş var mı bunun? Oo, taş direkt altından var. Görünmüyor ki, çok karanlık. Aynen taş. Kazma yapıp gelelim hemen. Taşı bulduk. iki dakikada hemen taş bulduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kumun altında hemen taşlar var. Fırınımızı yaptığımız anda çok güzel olacak. Demir at zırhı bulmuşuz. Aynen. Şöyle hızlı bir şekilde bir tane kazma yapacağız. Nefesimizde arkadaşlar dalıp hemen bir dakika şunları da çevirelim. Gördüğünüz gibi turtamız da var. Tamamdır. Dalıyorum, hazır mısınız? Nereye kırmıştık arkadaşlar? Şurayı. Şuradan ne yapacağız? Oo, boğuklar doğmaya başladı suyun içinde. Bir dakika. Meşaleyle dalarsak arkadaşlar nefesimiz olur. Aynen, şu taşı da alalım. Oo. Olamaz, bunu al da çık hemen. Oo, öleceğiz öleceğiz, olamaz. Olamaz be, son anda çıktık. Yemek yiyebilecek miyiz? Bir dakika, şunu yiyelim gitsin. Aynen. Tamamdır, bunu yiyelim arkadaşlar. Boğuklar saldırıyor ama kaç tane taş oldu? İki tane oldu. Şimdi meşaleyle dalacağız içeriye. Meşaleyle nefes alacağız. Evet, boğuklar bur- Oo, kaplumbağa kaskımız geldi sonunda. Çok güzel be. Kaplumbağa kaskı hediyesi geldi bakın. Kılıç yapalım. Artık boğuklar doğduğuna göre kılıcımızı yapacağız. Evet, gelin bakalım buraya. Şimdi tahtadan bir kılıç yapalım çünkü fırına ihtiyacımız olduğu için taşları harcamayalım. Evet, neredesin sen ha? Bakalım bir saklandı mı? Meşalemiz sadece bir tane olduğu için arkadaşlar şurada da yeraltı şehri var. Bakın oraya gidersek orada çok güzel eşyalar bulabiliriz. Evet, siz neredesiniz ha? Gelin buraya. Şu boğuklardan bir kurtulalım arkadaşlar, bir sürüler. Evet, bunlardan belki güzel eşyalar düşer. Çok güzel arkadaşlar, şuna baksanıza, kaplumbağa kaskı sayesinde nefes alabileceğiz. Aynen be, en ihtiyacımız olan hediye geldi. Bakayım bir başka bir şey geldi mi? Evet, şunları bir yok edelim şöyle. Aha! Elmas zırh geldi, çok güzel arkadaşlar. En güzel eşyalar gelmeye devam ediyor gerçekten. otuz saniyede farklı bir eşya geliyor. Çok güzel. İki tane kum zaten aşağıdan aldık, tamamdır. Şunları bir yok edelim. Evet, bunları yok edip aşağıya dalacağız. Balık avlayacağız daha. Issız bir adada gecenin köründe arkadaşlar hayatta kalmaya çalışıyoruz. Bunlar da zaten peşimizde yüzerek geliyorlar. Aha, biri mızrak atıyor. Mızraklı bile geldi. Meşaleyi alıp arkadaşlar aşağıya dalmamız gerekebilir. Taş çıkartacağız. Evet, demir elmas zırhımızın olması da çok güzel. Meşalemizi alalım. Ve gidiyorum artık, hazır mısınız? Şimdi meşaleyi koyduğumuz anda nefes almamız gerekiyor. Meşalemiz nerede? Burada. Bakalım başarabilecek miyiz? Oo, zaten kaplumbağa kaskımız sayesinde nefesimiz hemen gitmiyor. Tamamdır, şunlardan bir kurtulalım. Kaplumbağa kaskı sayesinde nefesimizi on saniye alabiliyoruz arkadaşlar ve bitmek üzere gördüğünüz gibi. Şimdi meşaleyle nefes almaya çalışacağız. Deneyelim bakalım. Hızlı bir şekilde şuradan arkadaşlar meşaleyle nefes almayı deneyelim. Olamaz. Meşalemiz nereye gitti? Meşale gitmiş arkadaşlar. Meşale burada yüzüyor bakın. Meşaleyi aldım. Tamamdır. Şimdi meşaleyi buraya koydum arkadaşlar. Çok güzel kızıltaş lambası geldi. Bunu çalıştırdığım zaman zaten ortalık çok güzel aydınlık olacak ama kızıltaş yok. End kristali gelmiş. Gördüğünüz gibi end kristalini patlatsak acaba güzel suyun içinde patlar mı? Aha! Tavuk! Sen orada ne yapıyorsun? Şu tavuğu bir alalım arkadaşlar oradan.
Evet, tavuğu hatta tohumla getirmemiz gerekiyor. Olamaz, öldük be. Mızrak atıyor bakın. Öleceğiz. Ah be. Bütün eşyalarımız gitti arkadaşlar. Bir dakika. Şimdi hepsi suyun içinde yukarıya doğru çıkıyorlar gördüğünüz gibi. Bu nedir? Zalim Piglin arkadaşlar. Zalim Piglin bize saldırır mı? Deneyelim bakalım. Oo, sudan çıkamazsa çok güzel. Tamamdır. Aha. Bu nedir? Bunu çevirebiliyor muyuz? Şimdi eşyalarımızın hepsi gördüğünüz gibi geldi arkadaşlar suyun yüzeyine. Hepsini bir toplayalım. Aynen, zaten ölünce sabah oldu. Şöyle hızlıca şunların hepsini alabiliriz. Mızrağı çok hızlı atıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yüzerek hepsini toplayacağız. Şu kaplumbağa kaskı çok önemli. Ve fırınımızda yaptığımız anda işler devam edecek. Boğukların doğması hiç iyi olmadı arkadaşlar. Boğuklar gördüğünüz gibi durmadan mızrak attığı için arkadaşlar taş toplamamıza izin vermiyorlar. Evet. Oo! Olamaz böyle bir şey. Çok güçlü atıyor gerçekten. Şunu giyin, şunu giyin. Tamamdır. Karataş duvar geldi. Şu duvarı şuraya kapatalım arkadaşlar şöyle. Bir sürü duvarla etrafını kapatacağız. Tamamdır. O zaman bizim ağaç yetiştirip arkadaşlar ağaçları düz yapıp bir dakika şunların hepsini şöyle düz yapalım artık. Aynen, adayı bunlarla büyütmeye başlıyorum. Zaten ağaç çok fazla çıkıyor. Zaten var arkadaşlar, yetiştiriyoruz. Evet, şöyle üç tane daha. Evet, taşlarımız zaten iki tane taş toplayacağız. Taş makinesi yapmak için lav ve su var zaten, lav çıkmadı arkadaşlar. Lav çıksa olurdu. Şunları bir toplayalım. Çok güzel, adamızı da genişlettik zaten. Canımız çok az arkadaşlar. Yemek yiyip canımızı yükseltmemiz gerekiyor ve aynı zamanda kızıltaş hediyesi geldiği anda arkadaşlar şuraya bir tane enerji verip gece lambası yapacağız. Ve şu anda iki tane yün oldu. Bir tane daha olursa yatak yapabiliriz arkadaşlar. Çok güzel. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizinle birlikte muhteşem şekilde Minecraft'ta ıssız adada kaldık arkadaşlar ama gördüğünüz gibi otuz saniyede farklı bir eşya hediyesi gelerek onlarla hayatta kalmaya çalışıyoruz. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.